Türkiye yüzyılının da öncülüğünü üstlenecektir. Sağ olun. Bu vesileyle değerli kardeşlerim, geçtiğimiz yılın Mayıs ayında yapılan seçimlerde Cumhur İttifakı'na Cumhurbaşkanlığında yüzde kırk, mecliste yüzde otuz sekiz oy oranıyla verdiğiniz destek için sizlere teşekkür ediyorum. Şu anda karşımdaki katılıma bakıyorum. Bugün Mersin ne kadar burada biliyor musunuz? seksen beş bin. Maşallah. Mersin bir başkasın bugün. Ve ben inanıyorum ki gümbür gümbür Mersin nereye yürüyecek? otuz bir Mart'a yürüyecek. otuz bir Mart'ta sandıkları patlatıyor muyuz? Maşallah. Kardeşlerim, ben de sizlerle gurur duyuyorum. Ve şu karşımdaki evvelallah katılım bize bir şeyi gösteriyor. Bak, genç bir kızımız elinde nasıl bir pankartla gelmiş. Bayağı iyisin. Kara toga, hava Kaan'a, dünya reise hayran. Bitmedi. Diğer hanım kızımız da Silifkeli ya. Mersin'den yıldızlara, uzayın kahramanı Alper Gezer Avcı. Maşallah. Mersinli Türkiye yüzyılına he diyor. Okyanuslar ortasında güveneceğim tek kaptanım reisim diyor. Bak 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 bak. Vatan sevgisi bedelle ölçülemez Özgür Efendi.
Evet, bir hanım kardeşimiz de ben kalbimin orta yerine seni yazdım diyor. Karizma desen var. İcraat desen var. Eyvallah. Sayılı gün çabuk geçer. Güle güle Vahap seçer. Maşallah. Şimdi otuz bir Mart akşamı İnşallah İstiklal Marşı'na var mısın Mersin? Mersin bu işi bitirdi. Biraz sonra kısaca özetleyeceğim yatırımlarımızın da gösterdiği gibi biz yirmi bir yıldır Mersin'e sadece eser getirdik, hizmet getirdik. Peki muhalefet ne getirdi? Çünkü bunların getireceği hiçbir şey yok. Hayata geçirdiğimiz demokrasi ve kalkınma atılımlarıyla Mersinli kardeşlerimizin hep yanında olduk. Buna karşılık tarihiyle ayrı, coğrafyasıyla ayrı, insanıyla ayrı güzel Mersin'e hiçbir yatırım yapmayanları siz çok iyi biliyorsunuz. Burada hangi belediye vardı? C H P Belediyesi. C H P Belediyesi Mersin'e ne verdi? Öyleyse artık daha biz bu güzel Mersin'imizi bunlara teslim edemeyiz. Öyleyse Akdeniz'de nasıl destan yazdıysak biz istiyoruz ki Mersin'in tamamında destan yazalım. Buna hazır mıyız? Buna var mıyız? Öyleyse durmak yok. Sadece istismar siyasetiyle bu şehrin önünü tıkayanlara, kendi mensuplarından bile tahammül edemeyenler görüyoruz. Bunların kirli ittifaklarla kendi yerel iktidarlarını sürdürmek dışında herhangi bir gündemlerine rastlayamazsınız. Kardeşlerim, bunlarda vizyon yok.
Program yok, proje yok, müktesebat zaten yok. Hayalleri sadece kendi siyasi çıkarlarıyla sınırlı. Hevesleri sadece seçimde elde etmeyi umdukları makamlardan ibaret. Eskiler otu çek, köküne bak derler. Bunlar bu. Bunların genel merkezleri, genel başkanları, milletvekilleri ne ki Mersin'deki adayları, teşkilatları ne olsun? Birbirleriyle uğraşmaktan, birbirleriyle kavga etmekten gözleri ne ülkeyi, ne şehirlerimizi, ne de insanımızı görüyor. Kendi aralarında demlenmekten başka işe vakitleri kalmıyor. Mersin'e bakmak, Mersin'i anlamak, Mersin'in beklentilerine cevap verecek hazırlıkları yapmak için bırakın iradeyi, niyet sahibi bile değiller. Dünyada rakipleriyle değil, kendi kendileriyle uğraşarak seçim kazanmaya çalışan muhalefet herhalde sadece benim ülkemde var. Siz bakmayın arada bir atıp tuttuklarına, aslı astarı olmayan sözler verdiklerine. Emin olun hepsi yalan, hepsi hikaye, hepsi iki gün sonra inkar edecekleri anlık beyanlar. Geçtiğimiz seçimlerde hesapsız, kitapsız vaatlerle iş başına gelenleri hatırlayın. Söyleyin verdikleri sözlerden hangisini hayata geçirdiler? Mersin'i bir adım ileriye taşımak şöyle dursun. Gerileten bunlar değil mi? Dişe dokunur tek bir yatırım yapmadan şehrin yıllarını çalan bunlar değil mi? Kendi siyasi ihtirasları dışında şehrin hiçbir derdiyle dertlenmeden günlerini gün eden bunlar değil mi? Bakanlıklarımızın yaptıkları yatırımlar dışında Mersin'e neredeyse tek bir çivi çakmadan yeniden karşınıza çıkıp sizden destek isteyenlere hak ettikleri cevabı vermek gerekmez mi? Bulunduğu bölgenin en büyük potansiyeline sahip olduğu halde yerel yönetim ayağının aksaması sebebiyle geriye düşen Mersin'in artık hesabını sormayacak mısınız?
Mersin'e arka bahçeleri muamelesi yapanlara eser ve hizmet siyaseti tercihinizi, milli iradenin gücünü göstermeyecek misiniz? Mersin lafa gelince mangalda kül bırakmayıp, işe gelince tuğla üstüne tuğla koymayan bu zübük siyasetçi tiplerini sırtında taşımak zorunda değil. Gelin otuz bir Mart'ta bu Atatürk istismarcılarının, bu dem müptelalarının, bu kifayetsiz muhterislerin devrini kapatalım. Buna hazır mıyız? Cumhur İttifakımızın AK Partili ve M H P'li adaylarını destekleyerek Türkiye yüzyılının belediyecilik güneşinin ışıklarını Mersin'in semalarına salalım. Şimdi buradan öyle bir ses verin ki karşıdan, Kıbrıs'tan bile duyulsun. Hazır mıyız? Mersin, Akdeniz'in bereket timsali Mersin, Torosların mağrur evladı Mersin, Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı Mersin, otuz bir Mart'ta Türkiye yüzyılı şehirleri için hazır mıyız? otuz bir Mart'ta Türkiye yüzyılı şehirleri için kararlı mıyız? otuz bir Mart'ta gerçek belediyeciliği tercih ediyor muyuz? Bunun için seçim gününe kadar ana kademe, kadın kolları, gençler kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Mersin'le birlikte Türkiye haritasının tamamını Cumhur İttifakı'nın renkleriyle boyamaya var mıyız? Biliyorsunuz, pazartesi günü mübarek Ramazan'ın ilk orucunu tutuyoruz. Rabbim bizlere inşallah Ramazan'ın bayramı gelmeden otuz bir Mart'ta Milli İrade Bayramı'nı görmeyi ben inanıyorum ki nasip edecek. Bunun için Ramazan ayını hep beraber çok iyi değerlendireceğiz. Rabbim hepinizden razı olsun. Kardeşlerim, Mersin ülkemizin hem demografik olarak en zengin hem de hala göç almayı sürdüren şehirlerinin başında geliyor. Bir şehrin cazibe merkezi haline gelmesi oradaki potansiyelin yüksekliğinin işaretidir.
Dağlarında lale sümbül açınca, yörükleri yaylasına göçünce, gönül kuşu yücesinden uçunca, cennete dönüşür illerin Mersin. Evet, Türkiye'nin cennet şehri Mersin'in değerlendirilmeyi bekleyen potansiyelini en iyi biz biliyoruz. Bunun için de hükümet olarak ulaşımıyla, enerjisiyle, sağlığıyla, diğer tüm alanlarıyla en çok yatırım getirdiğimiz şehirlerin başında Mersin geliyor. Geçtiğimiz yirmi bir yılda günümüz rakamlarıyla Mersin'e ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? iki yüz on milyar liranın üzerinde kamu yatırımı yaptık. Eğitimde beş bin dokuz yüz yetmiş beş adet yeni derslik inşa ettik. Şehrimize ikinci devlet üniversitesi olarak Tarsus Üniversitesi'ni kurduk. Gençlik ve sporda on dört bin dokuz yüz seksen dört kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binaları açtık. Aralarında yirmi beş bin kapasiteli Akdeniz Stadyumu'nun da olduğu altmış iki spor tesisi inşa ettik. Sosyal yardımlarda Mersinli ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı on yedi milyar liraya yakın kaynakla destekledik. Sağlıkta bin dört yüz kırk yataklı şehir hastanemiz başta olmak üzere toplamda üç bin seksen beş yataklı on yedi hastane ile birlikte kırk dokuz sağlık tesisi inşa ettik. TOKİ vasıtasıyla dört bin dokuz yüz yirmi beş konutu tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettik. iki bin iki yüz elli bir konutun yapımına devam ediyoruz. Kentsel dönüşümde şehrimizde riskli yapı olarak belirlediğimiz üç bin dört yüz yetmiş beş bağımsız bölümün dönüşümünü gerçekleştirdik. İktidara geldiğimizde şehirde sadece üç atık su arıtma tesisi varken bugün yirmi altı adet atık su arıtma tesisiyle belediye nüfusunun yüzde doksan sekizine hizmet veriyoruz. Mersin'deki yedi Millet Bahçesi projemizden üçünü tamamladık. Diğerleriyle ilgili çalışmalar sürüyor. Ulaştırmada iki yüz yetmiş sekiz kilometreden devraldığımız bölünmüş yol mesafesini beş yüz yetmiş üç kilometreye çıkardık.
Mersin, Antalya arasındaki Akdeniz sahil yolunun önemli bir kısmını tünelleri, viyadükleri, köprüleri, bağlantı yollarıyla tamamladık. Yapımı süren kısımları da en kısa sürede bitirip hizmete açacağız. Yakında hizmete vereceğimiz Çukurova Bölgesel Havalimanı bağlantı yolunu bu yıl içerisinde tamamlıyoruz. Tarsus Turizm Merkezi yolunun büyük bölümünü bitirdik. Halen inşası süren çok sayıda yol projemiz var. Çeşmeli, Mersin, Tarsus ve Tarsus Pozantı otoyolundaki üst yapı yenileme çalışmalarına bu yıl başlıyoruz. Yenice Lojistik Merkezi'ni Mersin'imize kazandırdık. Adana Mersin Demiryolu'nun üçüncü ve dördüncü hat altyapı işlerini tamamladık. Çukurova Havalimanı bağlantısı için çalışmalarımız sürüyor. Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren hattında çalışmalarımız etap etap devam ediyor. Mersin, Tarsus Organize Sanayi Bölgesi Yeni Taşkent kısmındaki iltisak hattının yapımına başlıyoruz. Mersin'e iki yat limanı, Anamur'a bir iskele kazandırdık. Aydıncık Yat Limanı'nın yapımı devam ediyor. Tarım ve ormanda şehrimize on dört baraj, iki içme suyu tesisi, elli sekiz sulama tesisi, iki arazi toplulaştırma projesi, yetmiş sekiz taşkın koruma tesisi, on bir gölet ve on dört hidroelektrik santral kazandırdık. İnşa ettiğimiz sulama projeleriyle Mersin'de iki yüz iki bin dekar zirai araziyi sulamaya açtık. Değirmençay Barajı ile Alaköprü ve Pamukluk sulaması ikinci kısmının yapımına devam ediyoruz. Geliyorum çiftçilerimize. Mersinli çiftçilerimize kırk altı milyar lira tutarında tarımsal hibe desteği verdik. Sanayi ve teknolojide beş yeni organize sanayi bölgesi, iki endüstri bölgesi, iki teknopark, on bir araştırma geliştirme merkezi ve bir tasarım merkezi kurduk.
Hükümete geldiğimizde iki bin iki yılında iki yüz altmış üç bin olan aktif sigortalı sayısı bugün beş yüz elli üç bine çıktı. İstihdamı desteklemek için Mersin'deki işverenlere yedi milyar lirayı aşkın prim teşviki verdik. Enerjide yılda otuz beş milyar kilowatt saat elektrik üretecek olan Akkuyu nükleer güç santralimizin yapımı devam ediyor. Santralin tüm reaktörleri iki bin yirmi sekize kadar hizmete girecek. Mersin, Akdeniz, Anamur, Aydıncık, Bozyazı, Erdemli, Gülnar, Mezitli, Mut, Tarsus, Silifke, Toroslar ve Yenişehir'e doğalgaz arzını sağladık. Şimdi isterseniz şehrimize yaptığımız hizmetleri şöyle kısaca görüntülü olarak bir hatırlayalım.
Akdeniz'in inci kentlerinden Mersin yirmi bir yıldır kalkınıyor, şehir her alanda göz dolduran hizmetlerle Türkiye yüzyılına hazırlanıyor. Mersin Şehir Hastanesi hem kentin hem çevre illerin ilgi odağı. Mersin'e modern sağlık tesisleri kazandırma seferberliği ise sürüyor.
Mersin, dünya güzeli Mersin, gönül derinliğini Akdeniz'den, yüceliğini Toroslardan alan Mersin.
Mersin'de eğitime destek hız kesmiyor. Yeni derslikler, kütüphaneler, laboratuvarlarla öğrencilerin eğitim hayatını kolaylaştırıcı adımlar atıldı. Yükseköğretimde Mersin'e ikinci Devlet Üniversitesi kazandırıldı. Üniversitelerin imkanları genişletildi, yurt kapasitesi de aynı doğrultuda arttı. Gençlerin kültürel ve sportif alanda gelişimi için imkanlar sağlandı. Mersin Stadyumu başta olmak üzere irili ufaklı onlarca spor tesisi inşa edildi. Gençlik merkezleri, gençlik kampları Mersinlilerin hizmetine sunuldu.
Mersin'in kendisine yapılan her esere, verilen her hizmete vefasını çok iyi biliriz.
Mersin'in yapı stoğunun sağlam, kent estetiğinin üst düzeyde olması için projeler hayata geçirildi. Millet bahçelerinin yanı sıra depreme dayanıklı konutlar Mersin'e kazandırıldı. Kentteki tarihi eserler restore edildi. Çiftçilere tarımsal destekler verildi. Mersin'e organize sanayi ve endüstri bölgeleri, teknoparklar, Ar-Ge merkezleri, tasarım merkezleri yapıldı. Şehirde doğalgaz yaygınlaştırılırken hem Mersin'e hem Türkiye'ye kazandıracak Mersin Akkuyu Nükleer Santrali tamamlanıyor.
Mersin otuz bir Mart.